Merhaba kızlar. Ee, geçen gün temel pantolon kalıbımızın e, ön kalıbını çıkartmıştık. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi de arka kalıbımızı çıkartacağız. Bel kalça ölçülerimizi aynı kullanıyoruz. Ee, oturuş yüksekliği, kalça düşüklüğü mesafelerimizi, diz yüksekliğimizi aynı kullanıyoruz. Birkaç değişiklik yapacağız sadece. Aynı ön kalıbımızda yaptığımız gibi yine öncelikle pantolon boyu çizgimizi çizmekle başlayalım. Pantolon ön kalıbımızda doksan santimlik bir çizgi çizmiştik. Yine aynı şekilde doksan santimlik düz bir pantolon boyu çizgisi çiziyoruz. Yine öncelikle ön pantolonumuzu yaparken iki santim daraltmıştık. Şimdi de iki santim genişleterek ölçülerimizi yine aynı şekilde hiç bozmadan tamamlamış olacağız. Evet, doksan santimlik pantolon boyu çizgimi çizdim. Şimdi kalça genişliği çizgimi yapmam gerekiyor. Kalça, e, kalça ölçümüzü dörde bölüyoruz. Çıkan sayıda, sayıya iki ekliyoruz. Ön kalıbımızı yaparken kalça ölçümüzü dörde bölmüştük. Çıkan sayıdan iki santim çıkarmıştık. Şimdi yine tam tersi, böldüğümüz sayıdan sayıya iki santim ekliyoruz. Kalça ölçüm yüz ikiymiş. dörde bölmüşüm, yirmi beş buçuğu elde etmişim. Artı iki yapmışım, yirmi yedi buçuk santim elde etmişim. Şimdi yirmi yedi buçuk santimlik düz bir çizgi çiziyorum. Bunlar önemli detaylar. Ön kalıbı yaparken kalça ölçümüzü dörde bölmüştük. iki santim küçültmüştük. Arka kalıbımızı yaparken de kalça ölçümüzü dörde bölüyoruz. iki santim genişletiyoruz. Birkaç yerden yirmi yedi buçuktan işaretimi alayım. Düz çizgimi çizmek için. Şuradan da alalım. Noktalarımı birleştiriyorum. Yine bir kutu yapacağım. Aynı ön kalıpta olduğu gibi. Aynı işlemi yapacağız. Ön kalıpta yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız sırasıyla. Fakat iki santim eksilterek değil, iki santim artırarak yapacağız. Ufak tefek değişiklikler var sadece. Evet. Dikdörtgenimi elde ediyorum yavaş yavaş. Paça çizgimi de birleştiriyorum. altmış santimden. Dikdörtgenimi elde ettim kızlar. Şimdi kalça düşüklüğü işaretimle oturuş yüksekliği işaretimi almam gerekiyor. Kalça düşüklüğü yüksekliğim on dokuz santimdi. on dokuz santime işaretimi koydum. İki noktamı birleştiriyorum.
Oturuş yüksekliği mesafem yirmi dört santimde. Bu arada benim pantolonum yani tam belde bir pantolon değil. Hafif düşük bel bir pantolon ve vücuda oturan bir pantolon. yirmi dört santim buradan da işaretliyorum. O yüzden benim kalça düşüklüğüm yirmi dört santim. Siz yüksek bel isterseniz bu otuz santime kadar da çıkabilir. Bu tamamen tercihle alakalı. Diğer videoda da anlatmıştım. Benim hafif düşük bel ve dar bir pantolon, vücuduma oturan bir pantolon. Oturuş yüksekliği hattımı da çizdim kızlar. Şimdi A için genişletmem gerekiyor. Ön ağımızı yaparken üç santim dışarı çıkmıştık. Arka ağımızı yaparken de beş santim dışarı çıkacağız. Bu altı santim de olabilir. Bu kişiyle alakalı. Mesela biraz popomuz biraz genişse bunu daha da altı santim de yapabiliriz. Benim için beş santim yeterli. beş santim çıktım. Şimdi diz hattımı yapmam gerekiyor. Benim diz e, hattım elli sekiz santimmiş. Yine şu mesafemi ölçüyorum elli sekiz santimden. Siz yine kendi dizinizi ölçeceksiniz. elli sekiz. İki noktamı birleştiriyorum. Evet. Şimdi kalıbımı yapmaya başlıyorum. Yine önce A hattımı yapacağım. Ya da önce kalça hattımızı yapalım. Bel ölçümüzü alacağız şimdi. Ee, benim belim seksenmiş. dörde bölmüşüm. Artı iki yapmışım. Bel ölçümüz de aynı şekilde kızlar. dörde bölüyoruz. Elde ettiğimiz sayıyı artı iki ekliyoruz. Ee, sekseni dörde bölmüşüm. yirmi etmişim. Artı iki yapmışım. yirmi iki santim olmuş. yirmi iki santimden siyah kalemimi alayım. yirmi iki santimden bir işaret alıyorum. Fakat e, pantolonuma pens istiyorsam pens payı vermem gerekiyor. Arka, arka kalıplarda her zaman ön, ön kalıptan daha geniş olur demiştik etek kalıbımızı yaparken. O yüzden e, arka pensim için üç santim pay verdim ve şu an kalça oyuntumu yapıyorum. Her zaman arka pensler ön penslerden daha geniş ve daha uzun olur. Evet kızlar, kalça düşüklüğü noktamla birleştirdim. Kalça hattımı oluşturdum. Şimdi A hattımı oluşturuyorum. Ön ağımızda bu payı üç santim vermiştik. Arka payımızda A payımıza beş santim veriyoruz. altı da olabilir. Bu kişinin kendisiyle alakalı. Ben yine rigayla toparlıyorum kalıbımı. Siz elle de yapabilirsiniz.
A oyuntum hazır. Şimdi birleştireceğim. Kızlar biraz bu hani popo kısmımızla arkada bel kısmımız arasında biraz hafif boşluk vardır. Bunu böyle dümdüz çıkmayacağım. Hafif yarım santim kadar içeri gireceğim. Bakın. Ve hafif yine sivriliğimi yok ediyorum. Çok az içeri girdim. Şimdi ön kalıbımızda şuraya bel düşüklüğü vermiştik. Arka kalıbımızda ise yükseklik vereceğiz. Çünkü oturduğumuz zaman hani bu arka kısmımızın görünmemesi için ben üç santim kadar yukarı çıkartıyorum. Bu dört olabilir, beş olabilir. Dediğim gibi bu tamamen kişinin fiziksel yapısıyla alakalı. Po-, yani popo kısmımız genişse bu mesafeyi dört beş santime kadar çıkartabiliyoruz. Ben üç santim dışarı çıktım ve şimdilik yardımımla kalçamla belimi birleştiriyorum. Elle de yapabilirsiniz. Evet. Bel hattım da hazır kızlar. Tek fark bu. Şimdi bundan sonraki bütün işlemlerimiz aynı. Bir de pensimizi yapacağız. Düz boy ipliğimizi bulduktan sonra. Şimdi düz boy ipliği çizgisini yapmamız gerekiyor. Düz boy ipliği çizgisi için de şu iki mesafeyi ölçü, ölçüp tam ortadaki noktayı bularak düz bir çizgi çiziyorduk. Benim bu iki mesafem otuz iki buçuk santimmiş. Yani otuz iki buçuk santimin yarısını bulmam gerekiyor. on altı nokta yirmi beş yapıyor. Şurada birkaç yerden on altı nokta yirmi beşe işaret alıyorum. Şuradan ölçüyorum. on altı nokta yirmi beşe işaret alıyorum. on altı nokta yirmi beşe işaret alıyorum. on altı nokta yirmi beşe işaret aldım. Ve şimdi düz boy ipliği hattımı oluşturacağım. Bu çok önemli. Ön kalıpta da arka kalıpta da düz boy ipliği çok önemlidir. Birleştiriyorum. Evet. Düz boy ipliği hattımı da yaptım kızlar. Şimdi, e, dizimi, paçamı ve penslerimi yaparak, ağlarımı yaparak kalıbımı tamamlayacağım. Diz, diz genişliğim kaçmış? kırk santimmiş. Ön ve arkanın toplamı kırk santimmiş. E, ikiye bölmüşüm yirmi santim etmiş. Fakat iki santim arttırmam gerekiyor. Ön kalıpta iki santim küçültmüştüm. Arka kalıpta iki santim arttırıyorum. Yani, e, kırkı ikiye bölüyorum. yirmiyi elde ediyorum. yirmiye de iki santim ekleyip yirmi ikiyi elde ediyorum. on bir santim sağa, on bir santim sola olacak şekilde paylaştırıyorum. on bir, on bir. Diz hattımı birleştiriyorum ağımla.
Birleştirdim. Kalça hattımla da A hattımı birleştiriyorum. Birleştirdim. Paça hattımı yapacağım. Paça ölçümü kaç demişim? otuz iki santim demişim. otuz iki santimi ikiye bölüyorum. on altı santim elde ediyorum. Artı iki yapıyorum. on sekiz santim elde ediyorum. on sekiz santim de düz boy ipli çizginin sağına ve soluna eşit olarak işaretliyorum. Yani dokuz santim dokuz santime denk geliyor. dokuz dokuz. Paça hattımı da yapıyorum. Paça hattım da hazır. Paça hattım da hazır. Şimdi şu sivrilikleri yok ederek kavislerimi yapıp pensemi yapıp kalıbımı tamamlayacağım. Ne demiştik? Burada bir kalça işareti, kalça şekli vermemiz gerekiyor. İstemiyoruz sivrilikleri. Kalemim de yeni oldu belli kızlar. Bütün her yeri batırdım. Bakın şuraya basen hattı oluşturdum. Aynı şekilde ön kalıpta yaptığımız gibi şurada da yarım santim kadar bir içeri girip bu sivriliği yok edeceğiz. Evet. Şimdi de pensemizi yapıp kalıbımızı tamamlayacağız. Pens için üç santimlik pay vermiştik. Ön kalıpta iki santim vermiştik. Arka kalıpta üç santim veriyoruz. üç santimlik pensimizi bir buçuk bir buçuk olarak düz boy ipli çizgimizin sağına soluna paylaştırıyorum. bir buçuk, bir buçuk. Pens uzunluğumu on santim yapıyorum. Ve birleştiriyorum. Dediğim gibi pense hızlı geçiyorum. Bunları öğrendiniz. Pantolon kalıbımın da arka kalıbı hazır kızlar. Artık dikmeye hazır pantolon. En son bu pantolon konusuna geçtikten sonra kemer yapımını göstereceğim size. Kalıbım hazır. Bakalım videom çekiyor mu? Çekiyor. Şimdi tekrar ben size bir özet geçeyim kızlar. Aynı ön kalıpta yaptığım gibi pantolon boyu uzunluğumla bir çizgi çizdim. Kalça ölçümü dörde böldüm. Artı iki yaptım. Önde eksi iki yapmıştım. Arkada artı iki yaptım. Ve kalça genişliği çizgimi çizdim. on dokuz santimden kalça düşüklüğü çizgimi çizdim. yirmi dört santimden oturuş yüksekliği çizgimi çizdim. Bu oturuş yüksekliği tamamen kendinizle alakalı. Benim hafif düşük bel ve bedenime oturan bir pantolon bu. O yüzden yirmi dört santim. Bunu siz otuz santime kadar da indirebilirsiniz. Bu tamamen kişinin vücuduyla alakalı.
Diz çizgimi aldım. Paça çizgimi zaten almıştım dikdörtgenimi elde ederken. Ve aynı ön kalıpta yaptığım gibi eksi iki yerine artı iki yaparak kalıbımı oluşturdum kızlar. Ve tek olarak arka A kısmından yukarı üç santim kadar çıktım. Bu bütün kalıplarda, pantolon kalıplarında böyledir. Bu kişinin vücuduyla alakalı beş santim de olabilir, altı santim de olabilir. Benim için üç santim yeterli. üç santim yukarı çıktım ve hattımı oluşturdum. Pensimi yaptım. Kalıbım hazır. Dediğim gibi bu düşük bel ve vücuda biraz oturan bir pantolon. Siz biraz bol istiyorsanız bütün mesela kalça ölçünüze de iki santim arttırabilirsiniz. Bel ölçünüzü iki santim arttırabilirsiniz. Bu istekle alakalı. Dediğim gibi bu vücuda bir oturan ve hafif düşük bel bir pantolon.